Sayın Bayram, Cumhurbaşkanı Erdoğan da söyledi, vatandaş enflasyona ezdirilmeyecek. Bunun için de bugün hükümetin alacağı kararlar şüphesiz çok önemli. Kabine toplantısında memur ve emekliye Temmuz zammı da konuşulacak. Acaba bugünkü toplantıda sosyal refah düzenlemesi adı altında bir ek zam gündeme gelir mi? Neden soruyorum bunu? Çünkü Ocak'ta memur ve memur emeklisi için %2,5 ek zam yapılmış. En düşük emekli maaşı da 1500 liradan 2500 liraya çıkarılmıştı. Ne dersiniz?
Evet. Memurlarımıza aslında senede iki defalık zam söz konusu. Burada hem Ocak'ta %5'lik bir zam vardı. Bu toplu iş sözleşmesine göre belirleniyor. Temmuz'da da %7'lik bir zam vardı. Ama ancak artan enflasyon ortamla beraber bu %5'lik fark 2,5 puan daha artırılarak %7,5'a artırıldı. Yani bu 2,5'luk fark aslında seyyanen zam, sosyal refah payı şeklinde adlandırabileceğimiz bir ek düzenlemeyle beraber geldi. Şimdi memur emeklilerimize ödenebilecek zam bu belirlenen oran artı enflasyon farkıdır. Bugün itibariyle, Mayıs sonu itibariyle %35'lik bir zam şu anda zaten memur emeklerimize, sigorta ve Bağkur emeklerimize yapılacak bir zam. Ancak bu zamla beraber 6.429 lira olan en düşük memur maaşı 9.000 lira seviyesine gelebilecek. Biz de diyoruz ki bu yeterli mi? Bu tüm toplum nezdinde yeterli olan bir tutar şu anda maalesef olarak gözükmüyor. Bununla beraber acaba devletimiz yeni bir seyyanen zam söz konusu olur mu? Artış yapar mı diye siz de sordunuz. Şimdi %35'lik bir enflasyon farkı var. Bu Mayıs sonu itibariyle. Haziran'da en kötü ihtimalle %2'lik bir ek daha enflasyon farkı ortaya çıkarsa bu ne olur? %37'lere gelir. Eğer devletimiz seyyanen bir zam daha yaparsa 3 puanlık %40'lara gelir. Bu sayede 9.000 liralar seviyesine gelir. Ancak şimdi daha önceden Cumhuriyet Halk Partisi bununla alakalı bir önerge vermişti, yasa teklifi vermişti. Evet. Bu yılda iki defa bu artışlar belirlensin diye. Daha sonrasında memur ve memur emeklilerine yapılacak artışlarla ilgili görüşmeler olmuştu. Hem asgari ücret tespitle alakalı hem memur maaşlarıyla alakalı. Ömer Çelik bununla alakalı görüşmeler yapmıştı. Şu anda gündemimizde yok denmişti. Ancak devletimiz eğer 4253 TL üzerine asgari ücret üzerindeki vergiyi kaldırmakla beraber nasıl bir artış yaptıysa yine aynı şekilde sigorta primlerinin düzenlemesiyle, damga vergisi düzenlemesiyle beraber bu artışı yansıtabilir. Neden bunu söylüyoruz? Memurlara yılda iki defa bu artış yapılabileceği gibi asgari ücretlere tek bir kere de yapılabilir bu zam. Kanunen de toplu iş sözleşmesine göre de yılda bir kere yapılacak bir zam olduğu için şu anda bir artış öngörülmüyor. Ancak memurlarımıza şu anda en az %35'lik bir zam yolda.
Sayın Bayram, yanlış anlamadım değil mi? Yani asgari ücretliye zam beklentisi gerekli olmayan bir beklenti, çünkü yılda bir kez yapılıyor dediniz. Yanlış anlamadım değil mi?
Evet, asgari ücretle yapılan zam kanuni olarak yılda bir kere yapılabiliyor. Yani bu asgari ücret tespiti yılda bir kere yapılabiliyor. Bununla beraber geçen dönemde ne yapıldı? %50'den fazla bir artış yapıldı ya. Bu artışta vergiler ortadan kaldırıldı. Ancak hala asgari ücret üzerinde çalışan üzerindeki işsizlik payı ve sigorta primi, işveren üzerindeki sigorta primi ve işsizlik primi daha halen var. Bunlar kaldırılmakla beraber yıl ortasında asgari ücrette yeni bir düzenleme yapılabilir. Ancak kanuni olarak şu anda asgari ücrete zam yapabilme imkanı yok. Ancak asgari ücret malumunuz olduğu üzere en düşük ödenebilecek bir ücret, maaş. Yani işverenler bunun üzerine bir ücretle çalışanını ödüllendirebilir, takdim edebilir.
Evet.
Ancak şu anda kanuni olarak asgari ücrette yılda bir kere zam görünüyor.
Peki. Sayın Bayram, memur, emekli, asgari ücretliye zamları konuşuyoruz ama özel sektörü de atlamayalım istiyorum ben. Özel sektör çalışanları için bir zam söz konusu olabilir mi bu süreçte? Çünkü ücretli çalışanların sözleşmeleri de bu maddeyi kapsayıp kapsamadığı noktasında bilmiyoruz, çok da fazla konuya hakim değiliz. Ne dersiniz? Özel ücretliler de bir zam beklentisi içinde olmalı mı bugünlerde?
Kanuni olarak asgari ücretle zam yapıldı ve memurlara zam yapıldı diyerekten özel sektör çalışanlarına zam yapılamıyor maalesef.
Evet.
Zaten bu 4253 TL özel sektörde en düşük verilebilecek bir maaş. Ancak özel sektöre yapılan artışla beraber diğer kademelere işverenlerimiz artış yapabiliyor. Bu artışı asgari ücretin belirlenmesiyle beraber yapmak zorunda değiller bu arada. Ayda bir zam yapabilirler. Zaten bununla alakalı işverenlerimiz başka zamanlarda artış yapabiliyor. Ancak burada çalışan düşüncemiz kadar hani işveren düşünmemiz gerekiyor. Nasıl? Yani işverenin üzerinde çok ciddi bir enflasyonist baskı var. Elektrik fiyatlarındaki artış, doğalgaz fiyatlarındaki artış, ham madde fiyatlarındaki artış, küresel olarak bütün dünya etkileyen bir pandemi sonrası enflasyon var. Bununla beraber eğer sanayicimiz de zam yaparsa bunları fiyatlarına yansıtmak zorunda. Tabii piyasa yerine oturacaktır. Ancak özel sektöre yapılacak zam tamamen işverenin elindedir ve kanun olarak bir zorunluluk yoktur.
Evet, ancak inisiyatifle gerçekleşebilir diyorsunuz. Peki Muhammet Bayram, Sayın Bayram, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız.
Evet. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati.